Usturasının ucundaydı. Güçlü bir adamın gözyaşlarına da tanıklık etti, kahkahalarına da. O Atatürk'ün berberi Mehmet Tanrıkut Mete'ydi. Şimdi anıları kitap oldu. 13 yılın hikayesi birazdan.
Evet, o tweetleri okuyayım da sayın seyirciler, hakkınız kalmasın, ondan sonra bu konuya geçeyim. Deniz diyor ki Öcalan'ın vatandaşlık önerisine göre kendisinin Türk vatandaşlığı kapsamında olmadığı görülür diyor. Ali Şahin diyor ki etnik köken kişinin aslıdır ve inkarı dinen günahtır, milli kökense birleştirici unsurdur diyor. Hikmet Paras diyor ki Apo ile görüşmenin İmralı görüşmesi olarak kaydırıp giydirildiği gibi onlar özerklik almadan başbakana başkanlık vermez diyor. Anıl Yılmaz diyor ki yakalandığında devlete hizmete hazırım deyip de 14 sene daha süren terörün elebaşının sözüne güvenmek ne oranda mantığa sığar? Serkan Ak diyor ki Kürtlük demokratikleşme hak oldu, Türklük ırkçılık oldu diyor. Onur Uzman diyor ki holdingleşmiş bir terör örgütü olarak PKK nasıl olacak da finansal gücünden vazgeçecek? Fanuba diyor ki çözüm sunamayan bir MHP acaba çözümsüzlükten yana mıdır, çözümsüzlükten nemalanmak ta mıdır diyor. Evet, bu şekilde geliyor görüşler. Onları da okumuş olalım ve hemen geçelim işte şu kitap. ATATÜRK ve Berberi kitabı. Bir üst başlığı daha var. Hoşça kalın çocuklar. Şimdi meslektaşımız Yaşar Gürsoy, yani kitabın yazarı bizimle birlikte, kendisiyle çok uzun mesai arkadaşlığımız, mesai yoldaşımız olduğu için, yaştaşım da olduğu için şey diyeceğim, adıyla hitap edeceğim. Yaşar, hoş geldin.
Sağ ol.
Hayırlı olsun kitabın.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
En son Nurettin değil mi, Conker?
Nuri Conker.
Nuri Conker'le ilgili kitabını bizimle paylaşmıştın, okurlarla paylaşmıştın. Şimdi de ATATÜRK ve Berberi kitabınla raflarda yerini aldın. Efendim, fotoğraflar ve hikayeler eşliğinde bu kitabın ne anlattığını, bu kitapta neler bulabileceğimizi konuşalım diyorum. Yaşar, söz sende.
Vallahi hangi fotoğraftan başlasak bilmiyorum. Çünkü bu kitabın özelliği aslında bazı ilklere de temas etmesi oldu.
Hı hı. Hı
Mesela ilk kez okuyucular ve arkadaşlar zaten görüntüleri ekrana getirdiklerinde yönetmen arkadaşım Atatürk'ün sakal tıraşı olurken ki çekilen ilk fotoğrafı,
hı. İlk fotoğrafı.
başka kesinlikle hiçbir yerde sakal tıraşı olurken ya da saç tıraşı olurken çekilmiş bir fotoğrafı yok. Bunu Berber Mehmet Tanrı Kutmete'nin kızı Sayın Büyan Hanım'dan aldım. Büyan Rona'dan aldım. Zaten bu kitabı yazmama da sebep olan kişi o oldu. İlk kitapta Nuri Conker'i yazmıştım. Atatürk'ün hüngür hüngür ağladığını gören tek kişi berberiydi. Çünkü ölüm haberini berberi veriyordu.
Oradan da Büyen Hanım kitabı okumuş. Babasını oradaki halini görünce beni aradı. Bu kitabı yazmamı rica etti. Ben de elimden geleni yaptım. Bu fotoğraf şu anda ekranda görünen büyük olasılıkla Eylül-Ekim, yani ölümüne çok az bir zaman kala, 1 veya 2 ay kala çekilen bir fotoğraf olduğunu söylüyor hekimler.
Öyle mi? 1938 Eylül-Ekim'inde muhtemelen çekilmiş olduğu zannedilen bir fotoğraf.
Evet. Çünkü hekim arkadaşlara ben özellikle baktırdım. Doktor Tuna Yılmaz'a, işte Atatürk.com sitesinin sahibi, çok değerli bir sitedir orası da, tavsiye ederim. Eren Akçiçek hocamıza da yine gastroenterolog kendisi. Ya bu fotoğrafı ilk kez görüyorlar. Zaten görüntülerde de anlaşılıyor. Atatürk'ün yanakları çökmüş, saçları dökülmüş. Bu fotoğraf. Bir fotoğraf daha var. Savaron hayatında çekilen yine. O da Atatürk'ün en son ayakta çekilen fotoğrafı. Bu bilinen bir fotoğraf. Birçok kişi bunu biliyor. Arkadaşlarınız getirirse görüntüye belki onun üstüne de konuşuruz.
Atatürk'ün en son ayakta göründüğü.
Ayakta Savaron hayatında renkli bir fotoğraf olması lazım. O daha sonradan renklen. İşte şu. Mesela bu fotoğraf 14 Haziran 1938 günü çekiliyor. Hemen arkasındaki kişi de Berber Mehmet Tanrıkut Mete. Onun arkasındaki de
Yani az önceki fotoğrafta gördüğümüz kişi Berber Mehmet Tanrıkut Mete.
evet. Hı-hı. Evet.
Hemen arkasında görünüyor şu anda.
Hemen arkasında ve bu Atatürk'ün ayakta çekilen en son fotoğrafı. Bundan sonra başka türlü Atatürk'ün hiçbir şekilde ayakta fotoğrafı olmuyor.
Peki.
Arkasındaki de kütüphanesi Nuri Ulusu.
Peki. Şimdi yani 1925'ten 38'e kadar Berberi Atatürk'le birlikte vakit geçiriyor.
Evet. Birlikte. Hı.
Sabahtan belki önemli bir mesaisini paylaşıyor.
Evet.
Belki o çok önemli kararları alacağının ilk nabzını belki onunla yokluyor.
Evet.
Nedir onu da anlatır mısın?
Şimdi bilinen kişiler var biliyorsun. Kılıç Ali, Salih Bozok, Nuri Conker gibi Muhtat Zevat denilen kişiler var. Ben daha önce kitabımda bu kişilerin Atatürk'ün çocukluk arkadaşı aynı zamanda bunlar ve Selanikliler. Onların ben Atatürk'e çok yakın olduğunu düşünerek Nuri Conker kitabını yazmıştım. Ama sonra baktım ki onların bir evi var. Hepsi evlerine gidiyor belli bir saatten sonra. Atatürk izin verdiği sürece evlerine gidiyorlar. Fakat Berber Mehmet Tanrıkut Mete, Nuri Ulusoy Sofracıbaşı İbrahim Ergüven müştemilatta kalıyor. Yani Çankaya Köşkü'nde, Florya Köşkü'nde, Dolmabahçe Sarayı'nda bizzat 24 saatini orada geçiren insanlar. Doğal olarak da Atatürk hep bilinen bir şey vardır. Atatürk yalnızlığa kapılıyor son yıllarda. Ve bir de Selanik'te olduğu zaman bu insanlar onlara daha da yakınlık kuruyor. Yani canını emanet ediyor. Düşünebiliyor musun? Elinde bir usturayla kimi zaman boğazında geziniyor, kimi zaman şakağında gezinen bir el. Belki de kullanılmış bir kişi olsa.
Yani aslında En çok güvenmesi gereken kişi.
Evet.
Çünkü elinde usturayla ona o mesafeye giden ve onu tıraş eden tek kişi.
Ve onu Atatürk'e tavsiye eden kişi de işin enteresan tarafı Refet Bele Paşa. Ve Refet Bele Paşa 1925 yılında kendisine öneriyor, Atatürk'e yanına veriyor. Zaten 27'de de malum İzmir suikasti gerçekleşiyor ve Refet Paşa da dahil birçok komutan, silah arkadaşı yargılanıyor. Yani böyle bir adama güveniyor. Mehmet Tankut Mete.
Peki bak izleyicimiz demiş ki Atatürk'ün hayatı bir berberin usturasının ucundaydı sözü, bu Atatürk'ü küçük mü düşürüyorsunuz, ne diyorsunuz diyor.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Bu aksine Atatürk'ün insani yönünü tamamen tam manasıyla ortaya çıkaran bir tanımlama. Çünkü yani Atatürk yakınlarındakilerine öyle mütevazı davranıyor ki, o kadar insan sarrafı davranıyor ki, yani çok suikastlar geçiriyor Atatürk, biliyorsunuz.
Evet.
19 suikaste maruz kalıyor ve en son 38 yılında bir suikast olacağı söyleniyor.
Bunların önemli bir kısmını da medyaya ya da kamuoyuna yansıtmıyor.
Evet, yansıtmıyor. Mesela bir meşhur İstiklal Caddesi'ndeki şimdiki adıyla Pera'da 3 Horan Kilisesi'nin bulunduğu noktada bir suikast gerçekleştiriliyor ama son anda MAH, yani Milli Amele Teşkilatı üyeleriyle İstanbul polisi yakalıyor bu kişileri. Tokatlayan anda yakalıyor. Orası Mıgırdıç Evi diye geçen bir yer. Mesela orada da yine Berber Mehmet'le Nuri Ulusu Atatürk'ün üzerine kapaklanıyor.
Yanında mı orada da?
Onlar da yanında ve
Bu ne Yaşar?
bu da bir suikast belgesi aslında. Bu da bir Fransızın ihbar belgesi.
İhbar belgesi mi?
Evet, yakından görüyorum. Evet. Bu o belge bir Fransızın geleceği ve sinema filmi alacağı. Fakat bu sırada da Atatürk'e suikast düzenleyeceğine alınan ihbarın bu belgesi. Bu Milli Saraylar Dairesi'nden aldığım bir belge. Bu da ilk kez ortaya çıkıyor bildiğim kadarıyla, ki öyle olduğunu inanıyorum. Evet, bu o belge. Atatürk'e dediğim gibi 19 suikast tertipleniyor ve bunlar İngiliz istihbarat bilgilerinde de malum yazılıyor, çiziliyor. İşte şöyle düşünüyorum ben. Şimdi o 3 tane adam, 3 tane en güvendiği kişi, yani özellikle sofracı başıyla berberi çok önemli. Çok basit bir örnek vereyim. Osmanlı döneminde Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Cem Sultan bir berber tarafından öldürülüyor Roma'da, Vatikan'da. Ve o berber, Cem Sultan'ın boğazını kesen berber daha sonra sadrazam yapılıyor. Şu andaki semte adını veren Koca Mustafa Paşa. Yani berberlik çok önemli. İşte berberler çok enteresan seçiliyor mesela o dönemlerde. Sünnet yapıyorlar, cerrahat alıyorlar, hastalık tedavi ediyorlar, diş çekiyorlar. Yani onlar tamamıyla belediye yetkilileri tarafından o dönemin sınanarak alınıyor mesela. Ve genelde katil oluyorlar <laughs> berberler o dönemde.
Peki. Yani ne anlamda? O dönemde.
O dönemde işte örneğini verdim mesela, Koca Mustafa Paşa sadrazam bile olabiliyor yani Cem Sultan'ı öldürüp.
Peki. Şimdi bakın.
Milli mücadelenin önderi, savaş alanlarının efsanevi komutanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, inkılapçı bir liderin yanı başında, deyim yerindeyse burnunun dibinde olmak çok büyük bir sorumluluk ister ve tabii en güvenilir olabilmek de öyle. İşte bu kitapta okuyacağınız kişi tam da öyle bir. Adı Mehmet Tanrıkut Mete, Atatürk'ün berberi. Ama tam olarak öyle mi? Kitabı okuduğunuzda satır aralarından elde ettiğiniz ayrıntılarla bunu siz sayın okurlar yorumlayacak diyor Yaşar Gürsoy ön sözde. Şimdi tam olarak öyle mi derken neyi kastediyorsun? Bir de hani biz bu tür her olayda bir yandan da bir döneme dair okuyuşumuzu bir gözden geçirmiş oluruz. Bir yeniden bakmış oluruz bir döneme. <clears throat> Burada nasıl bakıyoruz? Hangi ayrıntılarla bakıyoruz döneme?
Şimdi en büyük ayrıntı bence elde ettiğim yine Sayın Büyan Hanım'dan elde ettiğim mesela fotoğraflar. Mesela şu fotoğraf kapak fotoğrafı oldu. Bu çok bilinen bir fotoğraftır.
Bu çok bilinen bir fotoğraf. Niye koydun?
Çok bilinen ama o fotoğrafta eğer geniş çaplı kullanabilirsek onu mesela orada devlet erkanı var ve 1929 Ekim 1929 gün çekiliyor. Şimdi bu fotoğrafta orada görüyorsunuz. Yanında İsmet İnönü var, Başbakan. Fevzi Çakmak var, Genelkurmay Başkanı, Kazım Özalp var, Meclis Başkanı, Atatürk var, Cumhurbaşkanı. Hemen yanlarında Mehmet Tanrıkut Mete, berber.
Evet. Şu küçük kırmızı yuvarlak içine aldığımız orada görünen.
Şimdi bu evet. O fotoğraftaki kişi mesela yıllarca milletvekili olarak anıldı. Ve birçok devlet dairesinde bu fotoğraf vardır. Ve herkes onu bakan sanır.
Yani gözümüzün önündeydi ama göremedik, yeterince üzerine eğilmedik denilen ayrıntılar da var burada.
Önünde. Eylemedi. Evet, diğer mesela fotoğraflarda Atatürk'ün yakın korumalığını da yapıyorlar bu üç kişi. Bana hemşire gerekmez, bana çocuklarım bakar dediği kişiler bunlar ve mesela bazı fotoğraflarda yine göstereyim ben, arkadaşlardan rica edeyim. Atatürk'le birebir aynı kıyafetleri giyiyor bu üç kişi. Nuri Ulusu, İbrahim Ergüven ve Berber Mehmet. Bu mesela Venizelos'un geldiği bir dönem. Atatürk'e hatta diyor ki, daha doğrusu Atatürk önce soruyor. Şimdi Venizelos geldi, Memo diyor. Kendisi Memo diye hitap ediyor. Venizelos'un ayağına gidiyoruz diyor.
Venizelos'la görüşeceğiz diyor.
Evet, çünkü o anda Atatürk'ü düzenliyor, tertipliyor.
Evet.
O da diyor ki Sayın Paşam gitmeyin diyor. O diyor bizim Selanik'imizi aldı diyor. Kendisi Selanik'te olduğu için. Gitme, o bizim Selanik'imizi aldı diyor. Ankara'ya kadar geldiler diyor. Az kalsın orayı da alacaklardı diyor.
Bu kişiyle görüşmeyin diyor.
Evet, görüşmeyin diyor.
Evet.
Ben olsam gitmem diyor. Tabii ona imkanı yok, şey yapamaz da karşı çıkamaz.
Hı hı.
O anda Nuri Conker de mesela diyor ki ya Kemal diyor senin ne işin var diyor bu adama soruyorsun diyor. Ona mı kaldı diyor yani senin gidip gitmeyeceğin.
Yani <laughs> niye berbere soruyorsun anlamında mı?
<laughs> Yani aynen böyle soruyor. O da diyor ki ben diyor herkesin fikirlerine muhtacım diyor.
Hı.
Gerekirse diyor her türlü insandan bilgisini alırım diyor. Onu gerektiği şekilde kullanırım diyor. Ona da diyor değer verdiğimde gösterir diyor.
Yani nihai kararı veririm ama her görüşü de dinlerim.
Dinlerim.
Birçok fikirden de çok önemli şeyler kazandım diyor Atatürk.
Evet.
Kitapta da yer alıyor bu.
Aynen öyle. Şimdi mesela diğer fotoğraflara da geçecek olursak tamamlama adına isterseniz söyleyeyim.
Tamam. Şu aynı kıyafete bir bakalım çünkü bu önemli.
Evet. Mesela bu Nuri Ulusu.
Hı.
Çanakkale manevralarında çekilen bir fotoğraf. Kütüphanesi Nuri Ulusu arkadaki. Pardösüyü görüyorsunuz. Bir tane daha fotoğraf var. Orada da Berber Mehmet Tanrı Kutmete olması gerekiyor. 4 kişi İsmet İnönü'nün olduğu bir fotoğraf. İşte bu fotoğraf. Mesela Cumhurbaşkanı ile Başbakan.
Şimdi bu fotoğrafta Atatürk'le berberi aynı şeyi giymiş, kıyafeti giymiş.
Evet.
Yani gömleği, gömleğin yakası, ceket.
Hı-hı.
Şimdi
Mendil de var aslında büyük olasılıkla da İsmet Paşa onu kapatmış.
tamam, nihayetinde vay efendim ülkede o dönemde Atatürk'le aynı <laughs> kıyafeti giymek yasak, kimse giyemez diye bir kanun yok ama yani aynı karede görünmesi çok çarpıcı. Şimdi bugün hadi bakalım, bugün yani başbakan, cumhurbaşkanı gibi değil mi? Çok önemli siyasi figürleri, yanlarındaki kişileri tıpatıp aynı kıyafet, kravatla görür müyüz aynı karede?
Yani evet. Adama aykırı da bir şey.
Görmeyiz.
Saygısızlık ve görülmez zaten. İzin vermezler.
Bu dikkat çekici bir şey.
Kesinlikle. Bu ilk kez mesela yayınlanıyor bu fotoğrafta. Buna benzer daha çok fotoğraf var. Özellikle mesela protokol olan yer, yurt gezilerinde birebir aynı kıyafetler giyiyor. Kendisi de Selanik'te olduğu için boyları da aşağı yukarı aynı Atatürk'le. O nedenle bu fotoğraf da çok önemli. Ve Atatürk'ün ölümüne kadar, öldükten 2 dakika sonra başında bulunan kişilerden biri Mehmet Tanrı Kutmete. O nedenle de kendisine arkadaşlarımız gösterirse, yönetmen arkadaşımız Kaan'la bir takdirname belgesi veriyorlar.
Tarif edelim, nasıl bir fotoğraf gelecek?
Atatürk'ün, evet.
Takdirname belgesi.
Mesela önce şu fotoğrafa bakalım. Bu fotoğraftakiler en solda Berber Mehmet Tanrı Kutmete, ortada İbrahim Ergüven, hemen onun yanında da Nuri Ulusu, bu üçlü, meşhur üçlü. Başındaki de Mehmet Berk doktoru ve Atatürk ölmüş. Yaklaşık işte 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika sonra belki de çekilen bir fotoğraf. Burada artık hoşça kalın çocuklar dediği saatlere yakın bir zamanda
Onun hikayesini de anlat. Kitabın adı Atatürk ve Berberi, diğer adı Hoşça Kalın Çocuklar.
o meşhur bir hikaye vardır ya, en son Bahriyeliler geçiyor 29 Ekim günü Dolmabahçe Sarayı'ndan el sallıyor, gidemiyor Ankara'ya kutlamalara. İşte o sırada dönüp hoşça kalın çocuklar lafını da işte o çocukların dediği gibi bu üç kişiye söylüyor.
Yani Hoşça Kalın Çocuklar dediği bu kişiler.
Evet. Evet, aynen onlar. Mesela Mehmet Tanrı Kutmete Atatürk'ün maskını alması için kendisine rica ediyorlar.
Kitabın... Tamam.
Sakal tıraşı olmadığı için sakal tıraşını yapamıyor ve o nedenle de maskını başkası alıyor.
Tamam. Yaşar, bir mola verelim.
Tabii ki.
Konuşmaya devam edeceğiz. Sayın seyirciler, bu arada hatırlatayım. Yarın, yarın değil, Cuma akşamı Haberaktif'te bakın özel bir yayın yapacağız. İzliyoruz.